Nerede ya? Emir? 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 Ha, Emir orada. Emir, anneciğim. Hadi ama orada durma, başkaları da kayar. Gel bu tarafa gel. Ha, buradan git, çık anne. Emir bak şuradan çık, şuradan. Şuradan çık anneciğim. Efe dikkat et annem, bak küçük çocuk bebekler var, tamam mı? Heh. Gel tut elimi. Heh, aferin. Nereye gideceksin? Anneciğim, efendim annem. Dikkat et, yuvarlanma. Koş koş Emir'in yanına yürü. Aman dikkat et. İyi misin? Heh. Aa Efe. Şu ne? Emir bak abi neye bindi? Gel gidip bakalım. Sen oraya mı gireceksin? İnebilecek mi? İn bakalım. Sen git hadi kaykaya.
Öndeki kişi sürüyor, ben, ben oturuyorum.
Nasıl sürüyor ya bakayım? Aa, direksiyonu da var. Efe birazdan sen ol otobüs şoförü bakalım. De bu bildiğin hareket ediyor, biliyor musun böyle? Ne?
Ben durama
Durağına geldin mi? Çalışmıyor ki bu. Emir'e bakayım, Emir nerede? Kaç basket oldu?
Yani.
İki, üç, dört mü? Ee, gelmiyorlar. Oradalar bayağı. Dört. Kaçta bitiyor?
Vallahi istediğim kadar oynuyorum, ben gidiyorum.
Vay. Bak ama burada puan var. Orada puan yok Efe. Puanı belli etmiyor. Dur bakayım Emir'e. Emir gel bak ne göstereceğim. Aa, otobüs boş kalmış. Hadi gel otobüse binelim. Efe. Efe. Koş koş. Otobüs boşta. Şoför ol hemen. Şoför Efe. Ne? Anlamıyorum ki. Ne?
Direksiyon. <laughs>
Nasıl kırık? Aa, direksiyon kırık.
E çocuk nasıl sürdü?
Bir, bir şey daha gördüm değişik. Gel bir gel.
Bizi böyle mi oldu?
Gel gel, hayır bak şurada gel bak. Bu da güzel bir şeye benziyor. Baksana akvaryum. Ama ne yapıyorsun onu anlamadım. Ha bak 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 balık tutuyorsun.
Ha.
Çektin mi? Bir tane.
Tuttum.
Çek. Bak sen çektin onu.
Ahtapot yakaladım.
Oo, harbiden ahtapot yakaladın Efe. Bunu Emir'e de gösterelim hemen, bekle. Emir hadi kay annem. Kay bakalım, kay. Uhu, aferin Emir'e. Hadi na- nasıl çıkacağım buradan? Baksana, hadi şuradan çık bakalım. Çık bakalım. Heh, sen de çık. Aferin. Çık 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 çık. Heh. Tamam. Emir buradan kayamazsın. Buradan kayacaksın. Kay bakalım. Aferin Emir'e. Hadi kalk ama niye burada oturdun? Hadi yürü bakalım. Annem ortadan çıkma. Allah. Ortadan çıkma. Gel bakalım. Kalk kalk kalk. Heh, geç buraya. Tamam, oradan çık. Efe gel sen de Emir'le birlikte kay hadi. Dikkat et, kayma. Kayma, dikkat et. Heh. Efe tam Emir'in arkasında otur öyle. İki kişi kayabilecekler mi? Eyvah. <laughs> Emir ne yaptınız öyle? Beraber mi kaydınız? Evet annem, bak abi de kayıyor. Efe merak ediyorum, ters kaysana bir de.
Anne.
Yüzüstü kaysana.
Hayır ya.
Ya annem kayıyor, küçücük çocuk bile kaydı. Bakalım nasıl kayacak.
Arkanda.
Emir'den sonra kay. Heh. Hmm. Efe geliyor. İyi misin?
Can yapıyormuş.
Acıtıyor mu?
Acıtıyor acıtıyor.
Ciddi misin?
Anne gel. Çok eğlenceli bir yer var gel.
Nereye? Emir burada ama. Emir'i de çıkarmamız lazım.
Gel.
Emir hadi gel gidelim. Hadi gel diğer kaykaya gidelim.
Hadi bir.
Hadi gel. İn annem. Hoppala. Heh. Hadi yürü bakalım. Gel gidelim. Diğer kaykaya gidelim. Emir bak abi nereye gösterdi. Gel. Döndüreyim mi seni hızlı? Dönüyor. Aa, hızlı dönmüyor. Ama seni söyle. Gel ya, niye kaçtın? Gel gel seni sallayacağım bir Efe.
Anne uçarım.
Hayır bak dur bin sen. Bekle. Ay peşinden koşuyorum Efe. Heh. Heh. Dur. Uçmuyorsun işte. Baksana. Allah. İyi misin? Ha? Kafana geliyor <laughs> hepsi. İyi misin? Emir nerede? Heh. Hadi Emir kay sen de. Çık bakalım. Aferin Emir'e.